Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yine Clash Royale ile karşınızdayım. Dünkü videodan da gördüğünüz gibi çift büyük büyülü domuz binici desteğimi oynuyorum. Karşımda Akira, Blue Pen Soldier klanından karşımda bulunmakta. Bakalım bu maç nasıl geçecek. Bakalım goblinler yem oldu zaten. Şöyle şövalyeyle silahşörü koruyalım. MPK attı. Büyük ihtimalle İskelet ordusuyla karşılık verir diye düşündüm. Vermedi. Güzel. Güzel. Silahşörü iksir yaratmak zorunda kalacak. Harika. 1x'te geride olmamız normal. Normalde bizim atak yapmamız lazım ama elimizde iksir kalmayınca yakalayabilme şansı var. Balon ve ağır bir deste oynuyor. Yavru ejderi yiyip atağa çıkalım. Güzel. Boşuna iksir harcıyor şu an. Her attığı iksir kendinin zararına. Pekka'sı elinde değil. Bakalım belki güzel hasar verebileceğiz mini Pekka'sına. Güzel. Valkür de orada kurban gidecek. Güzel. Şu an balonu bekliyorum. Şu an mini Pekka'yı attım diye büyük ihtimal, pardon. Aynen slasher'ı attım diye balonu atacak dedim. Ah be, çok kötü. Heh, çok güzel, çok güzel, tamam. <laughs> Çok kötü, çok güzel. Ani fikirler değişiyor. Bu maç güzel bir maç. Eğlendim bayağı. Mini Pekka'sı elinde mi hatırlamıyorum. Güzel. Alev topuyla destek verelim. Mini Pekka orada ölsün. Vururuz bayağı. 1, 2 olmadı. Olsun. Oklarımızı çevirdik. Gel şöyle. Tamam. Sen de şöyle gel. Silahşörü şöyle bırakalım. Balon çok vurmasın.
Mini Pekka'sı elinde. O yüzden ekstra vursun diye alev topunu atıyorum. Çok güzel. Topu güzel konumlandırdık. Tamam. Alev topuna dönebiliriz aslında. Çok iksir harcayınca balonla baskı yapıyor falan. Gerek yok. Ya da direkt domuz binicisiyle alalım ya. Güzel. Vur. Tamam. Aldık. İyi oldu. Evet, sıradaki maça geçelim. Evet, karşımızda 3280 kupalı iPad klanından AG9 geldi. Bakalım. Bu maç nasıl geçecek? Bakalım, mini PK ile başladı. Güzel. Böylelikle en azından domuz bininciyle vurma şansımız arttı. Bir tık. Dart Goblin hızlı gelse. Gel, gel canım, gel canım. Hop. Tamam. Çok güzel bir kar. Buradan direkt domuz binicisine basacağım. Oklarım elimde. Tamam. Bayağı vuracağız onlara. Böylelikle saldıran atakta da destek çıkamayacak karakterlere. Tamam. Evet, o da domuz binicisi oynuyormuş. Gereksiz bir iksir harcadı. Hemen domuz bincisini döndürelim. Oklarım elimde. Size şöyle destek verelim. Bravo. Binayı yanlış attı. Şöyle. O zaten silah şöyle ekstra iksir harcayacak. Zararda da. Güzel. Yanlış attı şövalyeyi. Böylelikle kuleye iki tane daha vurabildik. Valkür'le bir şey yapamazsın domuz bincisini. Hala bunu anlayamadı. Evet, biraz kötü durumdayız. Güzel. Alev topu bizi kurtardı. Biz de şövalye atalım.
Çok güzel. Oraya çok iksir harcadım. Gel böyle. MPK. Bir şey olmaz. <laughs> Biraz hasar almaktan hiçbir şey olmaz. Zaten şu an öndeyiz. Bayağı da. Ben aslında yan kuleye de biraz hasar vermek istedim de neyse rakibe çok maytap geçmeyelim. İyi oyundu. Bu maçta biraz aslında seri bitti. Sıradaki maça geçelim. Karşımıza Easy Win var. 3300 kupaya sahip. Klanı yok. Bakalım. Evet. Elimiz kötü gelmiştir diye goblinleri attı. Şansını denedi. Bakalım isminde yazdığı gibi Easy Win olabilecek mi gerçekten? Biraz özgüvenli bir oyuncuya benziyor. Güzel. Çok da iyi savunamadık. İksir karımız yok ama o silahşöre bir şey atmak zorunda. Kuleyi elinden çıkarttı. Umarım hasar verebiliriz kuleye. Çok güzel. Silahşör bir canıyla orada Valkür'ü öldürdü. Şu an 2x'i bekliyorum daha çok saldırabilmek için. Aslında iyi hasar verdik. Alev topu ve oklarla, büyük büyülerle belki maçı daha rahat kazanabiliriz ama domuz binicisiyle vurmayı tekrar deneyeceğim. Güzel. Alev topunu çok yanlış kullandı. En azından silahşöre vurmakla kullansaydı şimdiki atacağı kartları atakta kullanabilecekti. Bina kartını çıkartmadı. Hasar yemeyi göze aldı.
Alev topu çok gerekli miydi bilmiyorum ama atayım dedim. Slasher'ı koruyalım. Goblinlerden çok hasar yemesin. Güzel, mini PK'yı boşa attı. Baskı yapıyor ve okları elimden çıkartayım diye uğraşıyor ama yemeyiz kardeşim. Tamam, iyi oyundu. Evet. Easy win'e easy win yaptık. Güzel maçtı. Bugün 3 tane kupa yolunda maç attık. Güzel maçlardı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Hatalı maçlar yaptık. Ama bunları tabii ki de en azından kayıt altına alarak daha az yapmaya çalışacağız. Şu an 3000 civarlarda kupadayız. Daha çok aşağıdayız. İleride tabii ki bu videolar işimize yarayacak mı? Yarayacak. Neyse, görüşmek üzere.